Nasip olsa, varsam Resulullah'a. Kapısına yüzümü sürsem sürsem, Eşiğine başımı kurban eylesem, Canı başı aşkının yoluna feda eyleyip, Gönlümü gönlünde fani eylesem. Nasip olsa, varsam Resulullah'a. Son nefesim huzurunda olsa pervane misali, Tüm hayatım huzurundaki tek bir ana feda olsa, Tüm ömrümü ömrüne hediye edip, Aşkınla varlığımı varlığına armağan etsem. Nasip olsa, varsam Resulullah'a. İliklerime kadar erisem huzurunda, Sana kurban olmayan bir tek zerrem kalmasa, Varlığımın son zerresine kadar aşkın ile erisem erisem, Tüm varlığım aşkın ile dirilse yeniden. Nasip olsa, varsam Resulullah'a. Medet el aman dilesem kapında, Aşkını ilan etsem cümle alemlere, Bu aciz garip boyun bükse kapında, İsmail misali kurbanın olsam huzuru diyarında, Bundan daha büyük huzur mu var hakikat rahında? Nasip olsa, varsam Resulullah'a. Kapında ağlasam ağlasam, Bir yanım hüzün, bir yanım sevinç olsa, Öyle bir kavuşma olsun ki bu, İlelebet ayrılmasam senden. Ölüp ölüp dirilsem nurunla pervane misali, Aşkınla ölüp, aşkın ile dirilsem huzuru diyarında. Nasip olsa, varsam Resulullah'a. Öyle bir şefaat et ki bu garibe, her zerremden aşkının nameleri duyulsun. Öyle bir nazar et ki bu fakire, muhabbetinle baki olsun tüm hücrelerim. Öyle bir dua et ki bu acize, ilelebet ayrılmayayım senden. Nasip olsa, varsam Resulullah'a.
Sonsuza dek aşkınla aşklansa gönlüm, sevginle mayalansa tüm varlığım, huzurunla huzur bulsa her dem ruhum, hayatınla hayat bulsa bütün hayatım, senden gayrı tek bir zerrem, tek bir halim, tek bir anım olmasın ilelebet ya Resulallah. Nasip olsa varsam Resulullah'a. Sensiz geçen her saniyem ve anım için gözyaşlarımla tövbe etsem huzurunda. Boynumu büküp mahcup bir şekilde zat-ı alini anlamadığım günler için özür dilesem eşiğinde. Sessizce akan gözyaşlarımla zat-ı alini gerçek manasıyla tanıyamadığım günler için mahcubiyetimi arz eylesem. Nasip olsa varsam Resulullah'a. Hiç bitmemecesine olan bir kavuşma olsa bu kavuşma. Bir daha senden başka bir yere gitmemecesine olan bir gidiş olsa bu gidiş. Hiç bırakmamacasına olan bir kavuşma olsa bu vuslat. Evvelim aşkın olduğu gibi tüm ahirim de sadece zat-ı alin olsa. Tüm varlığımın her zerresi sadece sana nakş olsa. Özüm, sözüm, zahirim, batınım, altı yönüm, dört köşem, varlığımın her zerresi aşkınla yaşasa, aşkınla ölse ve aşkın ile dirilse. Bundan güzel arzu halim mi olur zat-ı alinden ya Resulallah? Bu garip sana aşk ile kendini adadı. Bu garibe ve tüm aşıklarına zat-ı yakınlığını bahşet. Hakikatine kurban olduğum Efendim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.